Sağlık Bakanlığı'nca hazırlanan Evde Sağlık Hizmeti sunumu hakkında yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından seksen bir ilde seksen altı koordinasyon merkezi, sekiz yüz altmış beş hizmet birimi, bin iki yüz elli iki hastane ekibi ve toplam altı bine yakın personelle sürdürülen evde sağlık hizmetlerinde yönetmeliğin getirdiği yeniliklere ilişkin paylaşımda bulundu. Yeni yönetmelikte evde sağlık hizmeti sunum kapsamının genişletildiğini, standartların belirlendiğini, personel, araç ve donanımında ihtiyaca uygun kapasite artışı planlandığını aktaran Koca şunları kaydetti. Yeni yönetmelikte süreli ve süresiz evde sağlık hizmeti standartları belirlendi. Hangi hasta grubunun evde sağlık hizmeti alacağı tanımlandı. seksen yaş üstü büyüklerimize istemeleri halinde evde sağlık hizmetinden doğrudan yararlanabilme imkanı sağlandı. Evde sağlık hizmetlerinden halen altı yüz kırk bir bin yedi yüz elli bir kayıtlı hasta hizmet alıyor. Bir ayda ortalama üç yüz on beş bin hasta ziyareti gerçekleşiyor. Evde sağlık hizmetleri yeni yönetmeliği hayırlı olsun.